Evet arkadaşlar, hepinizden sizlerden bahsediyorum. Hepinize hoş geldiniz. dört kişilik efsane oyuna başlıyoruz. Şimdi öncedeki vardı ama şimdi de bambaşka bir oyunda başladı. Ben ilk önce hızlı oyundan başlıyorum tek başıma. Evet, başlıyorum. Burada bir sürü yeni oyunlar farklı farklı gelmiş arkadaşlar. Şurada gördüğünüz Epic var, Kotan Adası var, Hazine var, Alışveriş gitmek var, Polis takibi var. Yani inanılmaz. Yeni yeni gelmiş. Ben daha önceden biraz oynuyordum ama yalan yok. Ama bunlar çok farklıydı. Neyse ben şey şampiyona basayım. Şampiyona basıyorum. Bir kişilik oynayacağım arkadaşlar. Şurada şampiyona basıyorum. dokuz tane seçiyorum ve ilk önce buradan başlayalım, sonra sırayla girelim. Olur mu? Hayaletten başlayalım. Böyle sırayla girelim. Bakalım yapabilecek miyim? Aynen yanlış yaptım. Neyse. Haydi o zaman. Let's go. Ve hayal, aha hayale çıktı. Aha geldi geldi. Lan kaç. Hayır bana yapma. Bana yapma lan. Hayır lan. Lan. Ya abi yapma ya. Böyle bir şey var mı ya? Şaka gibi ya. Neyse. Ana rengi bile değişmiş lan. Çok değişmiş. Hiç beklemediğim şeye bakın. Çok değişmiş lan bu oyun. Aha. Hadi bismillah. Abi ben niye bu kadar iyi değilim ya? Vallahi iyi değilim abi. Aha öleceğim galiba. La la yo yo yo. Ana la öldüm ben. Anam. <laughs> Abi şaka gibi ya. Nasıl kazanıyorum ya? Böyle bir şey var mı ya arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadaşlar devam ediyoruz. Ana bu ne ya? Aha tamam. Ben burayı hiç iyi değilim ya. Vallahi arkadaşlar çok iyi oynuyor ya. Bak hele bak bak. Hadi bismillah. Ben ölmem inşallah. Haydi. Aç şunu. Ha. Hayır. Öleceğim. Öleceğim. Ya abi. Ya şansa bak ya. Kafayı yiyeceğim, yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum çıldıracağım ya. Aha araba. Hadi bismillah. Birinci olmaya razıyım hadi. Aha şuradan geçelim. <laughs> İşte böyle sizi gibi sersemler. <laughs> Ay, hadi. Lan dur yavaş hadi geç. Geç lan dur bak. Hadi. Hadi yaparsın. Yok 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 aman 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 no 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 no. Ya arkadaşlar bu araba niye böyle yavaş ya? Yoksa ben mi yavaş gidiyorum ya? <laughs> Hadi devam edelim. İşte bu. Yes be arkadaşlar ve devam edelim. İşte be. Lan oğlum sen bir kere beni geçme ya. sekiz puan ne ya sekiz. Lan maviye bakın ya. Allah aşkına böyle bir yüksek bir puan alabiliyor mu ya?
Aha top. Bakalım. Şut, hadi gol at. Lan hayır. Ver gol at. Ya abi böyle bir şey var mı ya? Tut şunu, tut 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 tut. Gelme. Lan hayır. Bak. Sarı hadi sarı. Lan sarı. Lan ne yapıyorsunuz ya? Lan ver lan şu topu ya. Nasıl oynuyorlar? At şunu, gol at gol at. La lan sana. Ha. Ver şunu. Hayır. Aman ha. Ver bana ver. Ya sen niye yeşile veriyorsun ya? Sarı hadi gol at. Ben şunu sıkıştırayım. Ya üf. Hayır. La oğlum bu nasıl bir maç ya? Ben çözemedim. Gol mu atacağım? Anlamadım ki, bak hele ya. Ver şu topu. At şunu golü. Atamadı. Ver şunu. Ver. At şunu. Lan niye atamıyorsun gibi ya? Şunu al al al. Koş. Ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Kimse alamadı. Ama tekrardan yanlış baktığım için tekrardan oynayacağız arkadaşlar. Ben bunu oynamayı bilmiyorum ya. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım ya. Aha. Bu ne lan? Lan. Ay lan. Oğlum bu ne? Değişik bir top lan bu. Sarı at. At lan şunu. Sarı hayır sen. Lan ver lan şunu. Lan oğlum. Hayır. Hayır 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 no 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 no. At. Ben şunu sıkıştırayım. Gelme lan. Şş, aç şunu gol. Aç şunu at şunu golü atamıyor musun ya? Ver lan şunu. Lan şunu ver. Hadi kaçma. Gel buraya gel buraya gel gel. Hadi sarı. Hadi at lan, sana güveniyor. Hadi. Hadi sana sarını ağzını aç şöyle bir şey. Gol atacaksın işte ve gol. Aha tekrardan başlıyor. on beş saniye var. E, gel buraya. Lan. Şş, yeşil atma. Yeşil hayır. Lan yeşil. Allah Allah. Takmışsın yeşil ya. Sarı benim sayemden aldı. Yoksa ben kazanamadım. Ya. İşte benim sayemde, yoksa son bir tane mi kaldı bilmiyorum ama. Ana. Bu ne lan? Lan. Ana. Lan. Ana. Ana gemi ateş ediyor. İnanmıyorum. Abi ben böyle bir şey beklemiyordum ya. Abi. Ne kadar değişmiş ya. Ana. Bu bana geçecek ha. Abi ne kadar değişmiş lan böyle. Şiş. Aha.
Bunun topu kaçırmayacak galiba. Aa, hadi bana mı geliyor? Hayır lan. Lan oğlum ben niye beceriksizim ya? Şu şunu. Lan. Abi öleceğim. Kesin öleceğim. Daha dikkatli. Ya abi böyle bir şey yok ya. Bir sağdan bir soldan ya. Çıldıracağım ha. Allah Allah. Bu ne saçma ya. Mavi beni geçti. Kesin geçti. Abi kafayı yiyeceğim ya. Ay arkadaş ya. Ne kaldı başka? Boya. Boya da yapalım. Aa, o bana ver, onu bana ver. Ha çok güzel. Aha. Şunu bana ver, şunu bana ver. Ya sek. Kaç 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 kaç. Şunu şuna. Ha. Çok iyi, çok iyi. Ay öldüm. Allah'tan ölmedim ya. Aa öldüm. Ya arkadaş. Çık lan çık. Neredesin lan sen? Lan oğlum neredesin? Abi sen ne yapıyorsun ya? Anam bana çıktı lan. Aha gel şuna, çok iyi. Abi dört saniye kırk yedi aramızda bir fark. Anam berabere, şaka yapıyorsun ya. on üç bu e, sen ne olmuş acaba? Ay yapma ya. on dört ne ya? on dört ne ya? Şaka mısın ya? Üf. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ah birinci oldu. Ah. Oo, <laughs> böyle oldu işte. Evet arkadaşlar, ikinci bölümü istiyorsanız ikinci bölüm en az on like istiyorum. Sıfırdan başlamak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like atmayı unutmayın. Hadi diğer videolarda görüşürüz.